Selamlar Kova burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu Güneş Kovalar, yani normal burcumuz, Ay Kovalar, Venüs Kovalar ve Yükselen Kovalar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Kova burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini mutlaka okuyorum. Ee, bu arada eğer enerjimi sevdiyseniz, öngörülerim de sizinle tutarlı bir şekilde çalışıyorsa o zaman kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar beni motive ediyor. Ee, evet, motive olmamı isterseniz yapabilirsiniz. Peki. Ee, şimdi genel enerjinize bakacağım. Şu kartları kullanacağım. Melek Tarot kartları. Bir bakalım kovalar ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok acaba? Allah, bir kart, bir kart seçiyordum da orada iki, bir tane de art, attı kendini. Bakalım. Göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Evet. Hmm. Evet. Bir kapana kısılmışlık e, durumu var. Kartları göstereyim. Ego gelmiş. Şu atan kart kılıç şövalyesi, hava şövalyesi yazıyor burada ama e, kendine attı. E, Ego da vardı. Bir de imparator kartı geldi. Bir de kupa dörtlüsü kartını seçtim. Bunları. Evet. Şimdi yorumlayalım. Şimdi bir, bir şey yapmışsınız. Çok ani bir şey. Bakın kılıç şövalyesiyle. Bir ani bir hamle yapmışsınız birine. Ya da bir karar vermişsiniz. Bu işle alakalı olabilir. Kişi, bir ilişkisel bir şey olabilir falan böyle. Örnek veriyorum eski sevgiliniz. Hızlı bir adım atılmış burada. Yani düşünmemişsiniz. İşte ardını arkasını düşünmemişsiniz falan böyle. Yani sonra ne olmuş? Karşıdaki kişi çok gönülsüz davranmış. Yani bu işte ne oluyor? Olumlu bir durum şey yapmamış şey, yani kaçırmışsınız gibi olmuş. Fırsatı kaçırmışsınız gibi olmuş sanki. Yani o beklediğiniz karşılığı alamamışsınız bu kişiden. Dolayısıyla bir e, olumsuz böyle bir duygu düşünceye kapana kapılmışlık, yani kapana sıkışmış bir duruma geçmişsiniz ego kartıyla. Hmm. Şimdi biraz böyle şey disipline girmeye çalışıyorsunuz. Neden? Çünkü hani diyorsunuz ki ben geçmişte aslında bir sürü de şey yaşadım, bu kadar şey yaptım, hiç mi ders çıkarmadım, niye bunu yaptım falan diye böyle kendinizi harvurup harman savurdunuz. Biraz da böyle kendinize fazla yüklendiğiniz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz yani. Çünkü herkes, hepimiz yaptık bunu yani. Bazen böyle kalbimizin sesini dinledik, bazen dinlemedik, bazen dürtülerimizi dinledik. Yazdık onu ya, o mesajı attık mesela, değil mi? O aramayı yaptık yani. <laughs> Gecenin bilmem nesine yaptık bunları. O göndermeyi yaptık. O kişi için bir şey yaptık hani. Veya bazen de yapmadık, o fırsatı kaçırdık. Yani bunlar işte bunlar bizi olgunlaştıran şeyler yani hayatta. Hiçbir şey için pişman olmayın ama İnsan en çok, yani bu konuda da söyleyebileceğim çok bir şey yok ama insan en çok e, yaptıklarından değil de yapamadıklarından pişmanlık duyuyor. Yani bunu da zaman geçtikçe anlıyorsunuz. O an böyle yaptığınızdan pişman olduğunuz gibi geliyor falan ama sonra diyorsunuz ki iyi ki yaptım, yapmasam bilemeyecektim öyle mi olacak? Belki de diyecektim o adımı atmasam belki de onun bir şey yapıp yapmayacağını bilemeyecektim. Yani hani belki işte yazacaktı. At, atmadan nereden bileceğim gibi. Ama şimdi doğru zamanlama önemli. O da önemli. İşte dediğim gibi insan en çok yapmadığı şeylerden pişmanlık duyuyor. İşte o kaçırılan fırsatlarda o konuda da yapabilecek bir şey yok yani maalesef. Bunu da olgunlaştıran bir deneyim gibi düşünebilirsiniz. Bazen belki de o anda yapabilecek enerjiniz yoktu. O an belki öyle olması gerekiyordu. Böyle düşünebilirsiniz. Ama ben genel olarak kendim, yani içimizden geleni yapmamız gerektiği taraftarıyım yani. Ama şu değil yani. Hani mesela toksik bir bin kere şey yaşamış, bu değil. Siz, pas sırası sizdeyse onu yapmalısınız belki de yani. Şimdi siz burada yapmışsınız, olumlu bir sonuç gelmemiş karşıdan. Bu ilişkisel bir şey olabilir. Ee, veya böyle bir iş teklifi götürdünüz birine ya da bir iş şeyle alakalı bir durum mesela. Karşıdan o beklediğiniz karşılığı göremediğiniz bu durumda olabilir. Bir gönülsüzlük durumu var. Siz de olaylara hakimiyet enerjisi içerisinde olmalıydım. Niye bunu yaptım diye kendinizi böyle bir yıpratıyorsunuz. Yapmayın yani, en azından yaptınız, denediniz. Bir şey olumlu da olabilirdi. Olmaması bir şeyin ya da karşıdaki kişinin, ya bazen bazı kişilerin kara, kendi kararı yani. Şimdi karşıdaki kişiyi yönetemeyiz değil mi? Kendimizi yönetebiliriz sadece. Yaptığınız içinizde kalmadı. E şimdi bir detay, gene enerjiniz böyleydi. Bir detaylandıralım, ne var ne yok ya, merak ettim. Yani burada bir sıkıntı var. Bir sıkıntı içerisindesiniz. Kovaları bu kadar sıkan ne olmuş acaba bu kadar? Yani neymiş bu? Evet, aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bir bakalım. Wow. Hmm. Hmm. E şimdi sevgili kova burçları. Aklınızdaki kişideki burç enerjilerini söyleyeceğim. Böyle bazılarınız için gibi toprak enerjisi hakim ama ufak bir hava da alıyorum. Ee, Başak, e, Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Bir de sanki böyle ufak ikizler, terazi enerjisi de aldım. Yani hani sizin gibi belki onda da hava etkisi olabilir ama daha çok toprak enerjisi olduğunu görüyorum baktığım zaman. Eğer hava elementi baskınsa da kariyer veya maddiyat konusunda böyle çok gündemleri olan, mantıklı düşünen bir karakter olabilir. Hani oradan şey yapabilirsiniz. Hava toprak karışımı bir şey bu kişi. Evet. Ee, şimdi karşıdaki kişi diye bir şey yapmışsınız, bir adım atmışsınız. Evet.
Ama sonu hüsran olmuş girişteki gibi. Burada da çıktı yine kupa beşlisi bir hayal kırıklığı durumu. Yani artık sanki orada bir şey geçmişten birisi bu kişi. İstediğiniz gibi bir sonuç alamamışsınız ve büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız. Yani şimdi aslında olurdu. Beni niye görmezden geldi? İşte niye beni engelledi? Niye böyle oldu? Falan diye böyle kendinizi sorguladığınız bir süreç. Peki tamam. Güzel. Yakaladık burada. Yine benim merakım, merakım. Gerçekten niye hayal kırıklığına uğrattı sizi? Neden istediğiniz gibi bir karşılık alamadınız peki? Soralım. Evet. Çünkü önce ilk e, o kişinin duyguları kısmından bu çektiğim kartlarla birleştireceğim şimdi. Kılıç onlusu gelmiş. Çünkü zaten bitiren de sizmişsiniz. Yani e, belki o en son o şeyi demiştir işte. Tamam olmuyor ya bırakalım diyen belki odur. Onun bir önemi yok ama olayları o raddeye getiren sizmişsiniz. Yani şimdi kovalar niye? Neyse tamam. Kılıç onlusu. Ya on tane kılıç bakın kişinin sırtına saplamışsınız yani şimdi. Yanlışlıkla mı oldu bu yani? Yani bile isteye bitirmişsiniz bir şeyleri. Bu kişi de en son demiş ki tamam madem öyle artık yapacak bir şey yok yani. Böyleyse ben bunu kabullendim deyip iyileşme sürecine geçmiş. Kendine odaklanmaya başlamış. Bu sefer siz de enerjisi yükselince işte şey yani aslında ben de galiba özledim falan böyle bir moda girmişsiniz yani. Kılıç onlusu ve çok düşünmeden bir adım atmışsınız bu kişiye karşı. Girişte çıktı zaten. Bakın yine kılıç şövalyesi. Düşünmeden bir adım atmışsınız bu kişiye. Çünkü neden bakın düşünmeden? Bu kişi sizin adım atmanızı istemiyor değilmiş. Kendinizden bakın. Neden siz hayal kırıklığına uğradınız? Neden olumlu bir dönüş alamadınız? Hemen söyleyeyim mi? Siz düşünmeden adım attınız ama o kişi sizden bunu bekliyormuş. Değnek kralı hareketini bekliyormuş. Yani kendinizden emin, ne istediğini bilen bir şekilde adım atmanızı bekliyormuş. Çünkü artık o kişi mantıklı düşünüyor. Kılıç kralı moduna o geçmiş artık. O kılıç kralı iken siz kılıç şövalyesi şeklinde adımlar atıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Çocuksu bir şekilde işte ne bileyim böyle göndermeler falan filan. O diyor ki yani bir şey istiyorsan artık diyor çocuk şeyini geçtik yani. Artık kendi yaşla bir alakası yok çocukluğun bu arada. Olgunluğun yani. Değnek kralı diyor ki kendinden emin bir şekilde adım atacaktın yani. Atmadın. Benim senden beklediğim şey bu saatten sonra bunlar geçerli değil diyor yani. Hani yaptığın şey işte zile bastın kaçtın. E bana ne bundan yani? Kapıma gelmediğin sürece hani şey hikayede zile basma olayından örnek veriyorum yani. Sen oraya gelmediğin sürece artık benim için geçerli yok diyor. Çünkü artık olay oradan dönmez demiş. Kılıç onlusu bakın yani burada çok kötü bir bitiş yaşanmış. Yani resmen katletmişsiniz ilişkiyi.
Ya bitme raddesinin öyle içinden geçmişsiniz. Bir tane kılıç yetmemiş. iki, üç, beş, on. ona kadar gitmiş. <laughs> Niye ondan sonra devam etmediniz? Orada devam edebilirdiniz. Ne durdurdu sizi? Burada bir bek şey yapmışsınız. Tamam, çok yüklenmeyeyim. Çünkü zaten üzgün olduğunuzu hissediyorum. Ee, ama biraz bir farkındalık gerekiyor. Yani şimdi elimizden kaçan fırsatları kaçtıktan sonra bakıyorsunuz ya niye kaçtı? Siz istediniz çünkü. Daha doğrusu siz istemediniz yani. Hayatımızın belki de zor bir dönemiydi. Öyle olmasını şey yapıyordunuz ama biraz kıymet bilmemezlik de var. Yani biraz boş tripleriniz var sizin de kovalar yani. Neyse, karşıdaki kişi değnek kralı moduyla sizin ee, ya bu videoyu izleyen bazı kovaların böyle e, yükselen ya da ayında bir ateş enerjisi olabilir. Mesela kova burcusunuz, ayınız aslandır. Yükseleniniz yaydır falan gibi düşünebilirsiniz. Yani kendinizden emin bir şekilde adım atmanız gerekiyordu. Ama öyle yapmamışsınız ve bunu yapmanız gerektiğini de biliyordunuz. Ne yapmışsınız? Düşünmeden bir adım atmışsınız. Hani yani hem adım atmış oldunuz ama böyle karşıdaki kişi bakıyor diyor ki bu adım mı şimdi falan. Hani yüz kişiye sorsan der ki kanka engelle, <laughs> kanka sil, kanka işte unut onu, sal falan. Böyle diyeceği adımlar sokaktan birisini çevirsek, bir simitçiye sorsak burada yani bu kişi sal, bundan bir şey çıkmaz diyeceği bir şey yapmışsınız yani. Dolayısıyla bir şey gelmemiş karşıdan yani. Niye gelsin değil mi? Çünkü karşıdaki kişi artık çok rasyonel düşünüyor. Artık o baktığınız kişi yok yani. Hani yok derken siz, size karşı öyle değil artık. Yani çok şefkatli, merhametli yanını görmüşsünüz bu kişinin. Evet var o kişi, o kişi öyle biri. Size gösterdiği yanı doğruydu ama artık onu hak etmediğinizi düşünüyor. Dolayısıyla size gösterdiği yanı artık işte yedi kat yabancıya gösterdiği bir yan haline gelmiş. Yani siz de onun dikkatini çekmek istiyorsanız kendinizden emin bir şekilde adım atmalıydınız ama onu yapmamışsınız. Dolayısıyla karşı taraf diyor ki burada zaten bir bitiş var. Benim duygularımda da bir canlanma yok diyor. Yani bitti diyor bu. Bitti yani. Knockout. Yani kupa beş. Siz de diyorsunuz ki ben hayal kırıklığına uğradım. Yani ama önce hayal kırıklığına uğratan da siz olmuşsunuz kovalar yani maalesef. İşte evren e, bu durumu tekrar kişiye yaşatıyor. Siz birini hayal kırıklığına uğratırsanız bazen bu kişi sizi hayal kırıklığına uğratır tekrar. Veya e, başka biri de yapabilirdi bunu. Yani ama bu kişide görmüşsünüz bunu. Olumlu bir sonuç gelmemiş. Beklediğiniz karşılığı alamamışsınız. E biraz ama fazla büyütüyorsunuz gibi geliyor bana. Yani çok da çünkü bir, bir düşünceli de bir adım atmamışsınız. Yani böyle günlerce hesaplayayım falan gibi bir adım düşünmeden yaptığınız bir şeymiş yani. O zaman çok da anlam yüklememeliyiz belki de. Ama dinamikler farklı işte. Evet. Şimdi gelelim bu karta. Tılsım altılısı kartı.
Karşıdaki kişi biraz şey modunda. Sen diyor, ee, yani diyor bana hep diyor bir dilenciye böyle bir sadaka verir gibi hareketler yaptın. Yani bu diyor yaptığın şey diyor yani ne alaka, bizim o kadar bağlantımız vardı seninle bir şey, yani bir bağ kurduğumuzu düşünüyordum. Yaptığın adım yani o kadar korkakça bir adım ki diyor. Yani ben diyor buna artık prim vermem. Tılsım altılısı moduyla o dengeyi benim sana verdiğim o şeyin karşılığını görmediğim sürece ben diyor sana öyle bir şey vermem yani. Hadi ha dilenciye diyor sadaka vermişsin, ha bana diyor o şeyi yapmışsın işte, o adımı atmışsın, neyse o attığınız adım. O yüzden hani ben diyor ee, tılsım altılısıyla diyor kendim şeyimi, kendi alma verme dengemi korumak istiyorum. Dolayısıyla hiçbir şey yapmak istemiyorum sana karşı. Çünkü zaten bir şey yok ortada. Yani bunun adını koyacak olan da sendin ama yapmadın. O zaman ben niye yapayım diyor yani. Çünkü çok uğraşmış zamanında. Siz de değnek prensiyle o zaman diyorsunuz yeni maceralara mı acaba çıksam? İşte yeni bir şey yapsam, nasıl derler, yeni birileriyle mi flört etsem, önüme mi baksam? Belki aklınızda başka biri var, o kişiye mi gitsem falan böyle hani az değilsiniz yani. <laughs> Yeni bir macera, yeni keşif, yeni böyle bir heyecan peşinde koşayım kafasıyla düşünüyorsunuz. O kişi başka birileriyle flört etmeye başlamış olabilirsiniz bir yandan da. Ya kafanız dağılsın diye denge kartı. Ya tavsiye kartı diyor ki siz artık kendi arınma sürecinize odaklanın. Yani başkalarıyla flört etmek yerine şu an bakın yapmanız gereken şey bu. Karşıdaki kişi öyle yapmış çünkü. İlk belki başkalarıyla flört falan denemiştir bir süre falan ayrıldıktan sonra ama en son şuna karar vermiş. Demiş ki yani artık burada yani bir şeylerden kaçmak oluyor bu yaptığınız şey. Yani hani duygularınızdan kaçmayın. Ya bu kişiye bir adım, atım, adım atın anlamında demiyorum. Zaten atmışsınız. Ee, duygularınızla yüzleşmek için belki bir süre yalnız kalmanız gerekiyor. Ama bu yalnızlık hani birilerine tutunmuyorsunuz, yine yalnız olduğunuzu düşünmek gibi değil. Hiç kimseye tutunmayın yani. Böyle birisine ihtiyacınız yok. Ya sevdiğiniz, güvendiğiniz bir arkadaşınız vardır. Onunla bağlantı kurarsınız. Zaten hayatınızdadır falan. Ya da bir aile bireyiniz, bir büyüğünüz falan bu kişi olabilir. Ee, yani bir bağlantı olsun ama buradan çıkması gereken kişi sizsiniz yani. Bu kişiye tutunamazsınız burada. Dolayısıyla denge kartı diyor ki yani hayatındaki bu yas sürecini tut ve odaklan, kendine odaklan artık yani. Kendinle alakalı süreçlere odaklan. Yani sürekli birileriyle flört ederek ya da e, hep böyle eksime yazayım işte ne bileyim işte es, ex şurada gördüğüm bir insana es, eski arkadaşıma yazayım. İnsanlar daha böyle olmaz yani. Bu sadece sizin sorunlarınızdan kaçış şekliniz. Neden? Çünkü kafanızı dağıtıyorsunuz. Sorunlardan kaçıyorsunuz. Maddi sıkıntılarınızdan, borçlarınızdan kaçıyorsunuz. Ekonomik problemlerden kaçıyorsunuz, ondan kaçıyorsunuz, ailevi sıkıntılar, dertler, tasalar, her şeyden kaçıyorsunuz. Böyle mi peki? Peki sonuç güzel oldu mu? Olmadı değil mi? Kafanız dağıldı mı? <laughs> Evet, bayağı bir dağılmıştır yani eminim. Ama kaç parçaya, değil mi?
Yani burada demek ki odaklanmanız gereken kendi dengeniz öncelikle. Bunu sağlarsanız e, yani yüzleşmeniz lazım. Nasıl olur? Acı çekersiniz. Bir yalnız kalırsınız. Böyle olacak. Böyle oluyor yani. Hani ondan sonra ne oluyor? Toparlanmaya başlıyorsunuz. Siz sağlıklı bir sürece geçmeden zaten o kişi sizinle bağlantı kurmayacak arkadaşlar. Bakın çünkü bit- bittiğini düşünüyor bir şeylerin. Alma verme dengemi korumak istiyorum. Artık ben bunları öğrendim diyor. Dolayısıyla size tekrar bir dönüş yapmayacak bu kişi. Siz iyileşmediğiniz sürece. Çünkü o iyileşmiş, toparlamış kendini. Dolayısıyla sizin, siz onunla artık aynı frekansta değilsiniz. Siz onun bir frekans altında kalıyorsunuz. Başka frekanslardasınız. Dolayısıyla geçmiyor o enerji yani. Sizi göremiyor. Yani algılayamıyor. Siz de onu algılayamıyorsunuz. Aa, beni anlamıyor falan diyorsunuz. Halbuki sizi o çoktan anladı. Sizi anladı, kendini anladı. Şimdi önüne bakıyor. Aynı frekansta değilsiniz ama artık. Ne oluyor? Artık sizin de demek ki frekansınızı değiştirme vaktiniz. Evren diyor ki değiştir. Değiştir kardeşim diyor yani. Evet. Kral F M'den artık Power Türk'e geç diyor yani. <laughs> Bunları yap diyor. Bunları bir yaşımı çok mu belli ettim? <laughs> Evet. Yani bunları yap diyor. Şimdi gelecek hanesinde e, Tılsım ikilisi kartı. Karşıdaki kişi bakın e, bir karar veriyor. Yani bu kararda e, sizi tercih etmemek olabilir yüksek ihtimalle Tılsım ikilisi. E, onun dışında böyle kendi ekonomik gündemleri vardır. Borçları vesaire onlar odaklandığı bir süreç yaşıyor olabilir. Tılsım ikilisi yani önceliklerini belirliyor. Diyor ki benim önceliğim işim, maddiyat, şu bu. Ben diyor seni değil de onu seçiyorum yani. Çünkü neden? Çünkü benim önceliğim diyor artık bunlar. Sen diyor hep ikinci plandasın şu an enerjide böylesin diyor. O, dolayısıyla sana verdiğim bir öncelik yok diyor. Zamanında verdim, şu an vermiyorum diyor. Çünkü işi gücü daha önemli. Yani onunla alakalı gündemleri var. Aslında sizin de öyle. Evren size bunu hatırlatmak istiyor. Diyor ki yani sorumlu ilişkiler yaşıyorsun çünkü senin gündemin bu değil zaten. Önceliğin bu olmamalı. Evet. E, şimdi gelecek hanesinde e, yeni bir başlangıç fırsatı iki kişiye de sunuluyor. Size de, karşıdaki kişiye de. Karşıdaki kişi çok yoğun çalıştığı bir sürece girecek. Hem siz hem de karşıdaki kişi artık aklınızdaki kişi ön, önüne baktığı bir süreç. Geçmişi arkada bırakıyorsunuz ve iki taraf da önüne bakıyor artık. Yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa açıyorsunuz. Bu sayfada da daha çok maddi anlamda, iş güç anlamında çalıştığınız bir sürece gireceksiniz. İki taraf da bunu yapıyor olacak. Gündemler daha çok bu şekilde. Karşıdaki kişiden bir adım beklemiyorum çünkü zaten bittiğini düşünüyor. Ee, siz de adım atmışsınız. O yüzden ekstra adım şeyine bakmayacağım. Ee, iki taraf da kendine odaklanmalı. Kendi maddi süreçlerine odaklanmalı. Çünkü bir gelecek olacaksa da zaten bundan sonra olacak. İlk önce buraları iyileştirme, şifalandırmalısınız ki Geleceğe dair bir umut olsun. Yani ama bu böyle başkalarıyla flörtleşip dikkat dağılma, dağıtmaya çalışırsanız, devam ederseniz o zaman ne kariyerde iyileşme olur, ne orada olur, ne burada olur. Karşıdaki kişi hayatını toparlayıp muhteşem bir şekilde devam ederken siz de böyle bakarsınız. Böyle olmasın. Tamam mı? Ne yapıyorsunuz? Kendinize geliyorsunuz. O muhteşem e, yaratıcılığınızı, fikirlerinizi kullanıyorsunuz. Siz kovasınız ya. Kendinize gelin lütfen yani. Sizin e, o radikal, aykırı düşünceleriniz kimde var yani? Bir, bir şeyi başlatabilecek, bir şeye öncelik edebilecek, yeni fikirler getirebilecek kişiler sizsiniz. Teknolojiyi muhteşem kullanan kişiler sizsiniz. Bunları birleştirin hayatınızla. İş anlamında güzel fırsatlar elde edin. Kendinize bir şeyler katın. Girişim fikriniz varsa yapın onu. Bunları değerlendirin yani. Yani hemen işinizi bırakın onu yapın demiyorum. Bir yandan geliştirmeye devam edin ama onu yani. Bir şeylerden vazgeçmeyin. Ve böyle boş boş flörtler, böyle chat uygulamaları, flört uygulamaları, buralarda böyle işte date app'ler falan, buralarda böyle vakit geçirip de hayattan sapmayın yani. Çünkü bu insanlar gerçek değil. Siz de gerçek olmadığını biliyorsunuz bu kişilerin. Yani gerçeklikten kastım şudur. Ee, yani insanlar istediği gibi tanıtabilir kendini. Siz de öyle yapıyorsunuz çünkü. Bir profil açıyorsunuz ve orada olmasını istediğiniz gibi gösteriyorsunuz kendinizi. E sonuçta e, insanlar yıllarca birbirleri evleniyor da birbirini tanıyor mu yani? Orada nasıl tanıyacaksınız? Nasıl sağlıklı bir ilişki bulacaksınız? E, sağlıklı bir ilişki olmasına takılayım falan diyorsunuz ama aslında istediğiniz bu da değil tam olarak. Sizi mutlu eden şey bu da değil. Yani ne istediğinizi tam olarak bilmediğiniz için öyle kafanız dağılsın diye orada takılıyorsunuz insanlarla. Ama bu size bir sonuç getirmiyor. Ne oluyor? Sizin önceliğiniz bu değil çünkü. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? İş, kariyer, para. Bunlara bir odaklanıyorsunuz. Ee, ancak buradaki iyileştirmeyi sağlayıp sağlam bir şey kurduktan sonra karşıdaki kişi de kuruyor çünkü. Ee, tekrar bir araya gelebilirsiniz belki ileride. Yani ben mutlaka bir yolunuzun kesişeceğini hissediyorum nedense ama şu an öncelik bu değil yani. Evet, böyle de açılması sevgili kovalar. Bir tane de şu şey kartlarından, yüksek benliğimizden rehberler kartları, bunu çok seviyorum bu desteği ya. Çok güzel enerji. Bakın ne kadar tatlı. Şöyle yanıyorsun. <laughs> Eskiden böyle şey kartlar vardı ya, böyle yanmalı sana. Onlara benzettim. Tasolar falan vardı böyle. Taso kelimesini en son ne zaman kullandım bilmiyorum yani. Evet, şimdi bir tane kart seçelim size. Hangi, yani ilişkiler konusunda şu dönemde hangi kart rehberlik eder size? Yol kartı gelmiş. Bu ak şöyle bir kart. Yol. Ee, bu akla takılan sorunun cevabı kendinle çıktığın bir yola işaret ediyor. Ee, bu bir saat gezinmek olabilir, şehir dışına gitmek olabilir, birini ziyaret etmek olabilir. Cevap nereye gidersen git o yürüyüş anında gizli.
Yani mesela bu kişiyle görüşme imkanınız varsa görüşebilirsiniz. Bu değnek kralına hareket, yani uygun bir harekettir. Yani bu mesela düşüncesiz bir hareket değil aslında. Gayet onunla iletişim kurmak istediğinizi belirten bir hareket. Hatta ondan bu konuda destek alabilirsiniz, e, o kişiyle. Ama yani bunu hala artık geçti ya, tek nokta atışım vardı falan gibi düşünüyorsanız yapmayın tabii ki ama atacağınız adım esas böyle bir şeymiş. Yüz yüze görüşmek bu kişiyle yani. Onun için bir şey yapmak. Özellikle uzak mesafedeyseniz o kişiyle yüz yüze görüşmek, e, yani hem onunla bağlantı kurmak istediğinizi belirtir hem de sizin belki iş fırsatı konusunda ondan fikir alacağınız bir şeyler olabilir. Belki buradan yürüyebilirsiniz ama genel olarak tavsiye vereceğim şey şu olacak. Hmm, kendi yolunuz ya. Şu an önemli olan kendi yolunuz. Ee, bugün olmaz, yarın olur. Kendi yolunuzdan şaşmayın yani. O yüzden ne yapıyoruz? Belki böyle biraz bazılarınız seyahate çıkma imkanınız varsa maddi olarak böyle. E, onu şehir dışına bir seyahate çıkabilirsiniz. Mekan değişikliğinde ferahlık vardır. E, veya böyle bir yani şehir içinde de bir şey, bir yerlere böyle keşfetmediğiniz bir yere gidebilirsiniz. Kafa dinleyeceğiniz bir yer, bir yol, yürümek, bol yürüyüş. Hani bunlar size ne yapar? Hani o kafanızdaki bir şeylerin netleşmesini, şekillenmesini sağlayabilir. Yeni fikirler bulabilirsiniz. Bunları denemenizde fayda var. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili kovalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.